Hepinize merhaba arkadaşlar.
Günaydın.
Bugün sizlerle kartlarımızı tanıtacağız. Kıvılcım, Neon, Serseriler, Çarp, Kıvılcım, Kraliyet Devi, Silahşör, Buz Büyücüsü, Cadı, Buz Büyücüsü, Goblinler. Mert, bu arada kaç like bekliyorsun?
Kırk.
Tamam. Kaç abone olmak istersin?
Doksan.
Tamam. Buz ruhu, ayna, oklar, mızraklı goblin, iksir toplayıcı, mısırlı, buz büyücüsü, kar canavarı, mezarlık, gece cadısı, kraliyet devi, şok birliği, prens, top, lavtası, zehir, ayna, Don Beasley, madenci, mızraklı goblin, buz büyücüsü, kraliyet devi, büyük boğa, kraliyet hayaleti, mızraklı goblin, yarışmacı, gece cadısı, şövalye, domuz binicisi, elektro elektro büyücü, roket, ayna, Tesla, Master Samurai, buz goblin, golemi, vampir, kıvılcım, madenci, mızraklı goblin, Roland Şahıs, lav tadısı, El Noni. Arkadaşlar koçbaşını demeyi unutmuşuz. İskelet ordusu var burada. Bir de şurada kont arabası var. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayalım. Mert ile.
Bir de şurada kafa topu var.
Evet, şurada El Noni kafa topumuz var. Arkadaşlar şöyle bir bakın. Evet Mert, kaç like bekliyorsun bu arada? Tekrardan soralım. Arkadaşlar bu arada tanıdıklarınıza da söyleyin.
On beş.
Kanalımız büyüsün. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz.